Meşhur Safranbolu lokumunu en iyi yapan ve en eski imalathanelerden biri olan Imren imalathanesinde lokumların başındayız. Yanımda İmren'in sahibi Ali Bey var. Bize şu lokumun yapılmasını Ali Bey aşama aşama kısaca bir anlatır mısınız? Nasıl oluyor?
Efendim lokum ana maddesi şeker, nişasta, su ve limon tuzuyla 3 saat civarında kaynatılması suretiyle elde edilen bir ürün. Şurada gördüğünüz parlak kısım lokumun kendi ilk özel öz kısmıdır. Daha sonra bunun içerisinde fındık, Antep fıstığı, evet ana madde o diyoruz.
Gövdesi bu. Bunun üstüne çeşitliyorsunuz. Evet.
Onun üzerine fındık, Antep fıstığı, efendim safran ya da diğer kuru gıdalardan ilave etmek suretiyle değişik lokum türleri elde etmek mümkün. Sonuç olarak şeker, nişasta, limon tuzu ve sudan oluşan bir karışımdır lokum.
Peki yani bir sürü lokumcu var ama sizin lokumunuzun tadı niye başka? Niye lezzetli? Nedir bunun sırrı?
Efendim meseleyi para kazanmanın da ötesinde bir sanat olarak algıladık. Dedem, amcam ve babamı iki ayrı helvacılık ve lokumculuk alanında iki ayrı o zamanın önemli ustalarının yanına çırak olarak veriyor. Düşünüyorlar ki bunlar ikisi ayrı ayrı kollarda iyi usta olsunlar, iyi ustaların yanında çıraklık yapsınlar, usta olsunlar ve beraberce bu işi devam ettirsinler ve sonuç da gerçekten o şekilde tecelli ediyor. Ondan sonra ben de babamdan ve amcamdan aldığımız bu güzel yeteneği öyle, evet.
Siz de babanızın yanında çıraklık yaptınız mı?
Ben kendim eğitim enstitüsü mezunuyum ayrıca ama kendi işimiz, öz işimiz, bunu devam ettiriyoruz. Amacımız da bize sanat olarak aktarılan bu mesleği sanat olarak daha sonraki kuşaklarımıza aktarmak.
Yani önce kalite diyorsunuz. Önce lezzet, sonra kar, sonra para.
Önce kalite, sonra kalite. Da o öyle olmazsa zaten meselenin özünü kaybetmiş oluruz.
Peki Safranbolu lokumunun aslı hangisidir? Yani fıstıklısı mı, fındıklısı mı, sadesi mi? Yani Safranbolu lokumu deyince önce akla gelen hangisi?
Önce akla gelen şu gördüğünüz fındıklı ve dışında Hindistan cevizi lokum.
Bu fındıklı.
Bu bizim Safranbolu lokumu diye birisi bize, bir müşterimiz bir kilo lokum verdi deyince biz evvela bunu algılarız.
Önce bunu veriyorsunuz.
Evet. Ondan sonra 10-15 yıl önce çifte karmış lokum yaptık. Çok güzel oldu. Daha sonraki 3-5 yıldan beri de bu safran, biliyorsunuz Safranbolu ismini veren safran çiçeği yöremizde yetişiyor.
Onun rengiyle.
Onun rengini veren lokum yapıldı. O da çok beğenildi. Daha hafif diyor müşterilerimiz. Biz onun içerisine Antep fıstığı ya da ceviz, fındık falan koymak suretiyle de onun da çeşitlerini yapma şansımız var.
Bildiğim kadarıyla siz Safranbolu dışına çok lokum göndermiyorsunuz. Sadece bu civarda tüketiyorsunuz zannediyorum.
Öyle, bu çok büyük rakamlara, kilolara ulaşmasa bile tazeliğini ve denetimini iyi yapabilmemiz için bundan başka çaremiz kalmıyor. Ne zaman çok üretirseniz işe hakim olamama noktanızda sürekli şikayetler alırsınız. Dolayısıyla biz yaptığımız işten evvela memnun olmamız gerekiyor. Biz beğenmemiz gerekiyor. En az şikayeti alan bir müessese olmak istiyoruz. Yani bir yerde babamıza, dedemize saygı göstermek durumundayız.
Teşekkür ederim. Tadına da baktım.
Afiyet olsun.
Test ettim. <laughs> Çok lezzetliydi.
Çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.